Kripto Kazanım kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Dogecoin kazanabileceğiniz bir musluk sistemi tanıtacağım. Sistem Faucetpay hesabımıza ödeme yapıyor. Haberiniz olsun. Ee, sistem arkadaşlar günlük elli kere kullanabilirsiniz. Sistem size günlük elli kere musluk hakkı veriyor. Ee, mesela bir musluk yaptınız, diğer musluk yapmanız için arkadaşlar beş dakika beklemeniz gerekiyor. Her seferinde size yüz satoshi veriyor. Bakın buraya Faucetpay'daki Dogecoin adresimizi yazdık. Sonra şuradan login diyoruz. Şunu hemen bir yazalım. Kelimelerle eşleştirelim. Verify Captcha dedik. Bakın arkadaşlar yüz satoshi hesabımıza gönderilmiştir diyor. Hatta bakın şu altta da, alttan da e, ödeme alanlarına şey çıkıyor. E, kayıtları çıkıyor, bilginiz olsun. Yani sistem ödemesini yapıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Bakalım hemen gelmiş mi? Sayfamızı yeniledik. Bakın yüz satoshi direkt hesabıma gelmiş gördüğünüz gibi. Dediğim gibi sistem ödemesini yapıyor. Bilginiz olsun, siz de sistemi kullanarak kazanç sağlayabilirsiniz. E, sistemin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Direkt sisteme oradan ücretsiz ve reklamsız bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ee, eğer video hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.